Siz burada bekleyin.
Geldi.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ay çok güzel bu. Çok teşekkür ederim Davut'cum. Çok zarifsin.
Pardon teyzeciğim, senin burada ne işin var?
Sana ne? Ben kızıma bakacaktım.
Teyze buraya öyle kafana göre giremezsin.
Çek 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 çek.
Tamam teyze, söyle kimse kızım, ben seni götüreyim.
Sen git işine. Ben kendim kızıma kendim kendime bakarım.
Şimdi sıra benim sürprizimde.
Ne sürprizi bu? Ne yapıyorsun Nüket?
Adı üzerinde sürpriz.
Nasıl bir sürpriz bu?
Aa, anne sen ne yapıyorsun burada?
Sen yeni misin?
2 gün oldu başlayalı.
Ne konuşacaksanız konuşun, anneni gönder. Müdür görürse koyar seni kapının önüne.
Hı hı.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi.
Allah razı olsun. He.
Nasıl? Bir aksilik yok değil mi?
Yok.
İyi.
Nüket? Ne yapıyorsun sen? Nüket neredesin? Ne yapıyorsun?
Sürpriz. Sabret biraz.
Ah, bu da ne? Nasıl sürpriz? Böyle şeyler sevmedim biliyorsun.
Sabret canım.
Yapma Nüket, yapma.
Nüket, nereye gidiyorsun? Buraya gel. Nüket, neredesin? Nüket. Nüket diyorum, neredesin? Nüket. Nüket buraya gel. Nüket diyorum, neredesin? Nüket buraya gel. Nüket. Nüket.
Merhaba, ben Nüket.
Beni öldürmeni kim istedi?
Azrail.
Bana bunu nasıl yaparsın?
Çocuğum ellerinde.
Seni Mete mi gönderdi, Polat mı?
Davut Bey, öğreneceksin de ne olacak?
Hayatta hiç öldürmeyip vazgeçtiğin oldu mu?
Ha, oldu. Oldu da bu senin için geçerli değil.
Sana istediğin her şeyi verebilirim. İstersen seni kahraman yaparım.
Davut Bey, kahraman yapılmaz. Kahraman olunur.
Anladım, kurtuluş yok. Öldüreceksin ama beni millete rezil etme.
Millet senin umurunda olsa bu vatana, bu devlete, bu millete bu kadar ihanet etmezdin.
Senden son bir isteğim var. Polat'a söyle. İnci hasta. Onu sahipsiz bırakmasın.
İçini ferah tut. Polat Alemdar kimseyi sahipsiz bırakmaz.
İstediğiniz oldu işte. Çocuğumu bırakın artık.
Çocuğun yukarıda terasta. Gel.
Hani nerede?
Bak, bak. Bak. Aşağıda. Gördün mü?
Aa.
Ama çocuğun senin gibi anneyi görmek istemiyor.